Oyunlarda ve fantastik yapımlarda kurdu nasıl görüyoruz? Çoğu zaman vahşi, kontrol edilemez, korkutucu bir barbarlıkla yan yana. Heroes of Might and Magic oyununda kurt bir savaş ünitesi. Yüzüklerin Efendisi'nde saldırgan, karanlık güçlerin köpeği. Ama dikkat edin, Türk mitolojisinde kurt böyle değil. Hiçbir destanda kurdun gidip de birine saldırdığını görmeyiz. Kurt bizim için bir savaş makinesi değildir. Tam tersine, kurt yol gösterir, rehberlik eder, liderlik yapar. Peki kurt mitinin kaynağı? Bazı araştırmacılar bunun totemizmle ilişkili olduğunu söyler. Atalar kültüyle birleşen kurt imgesi kutsal bir rehbere dönüşür. Kimi toplumlar atı, kimi kartalı yüceltirken Türkler bozkırın en kurnaz ve dayanıklı hayvanı olan kurdu seçti. Doğal çevrenin belirleyici olduğu da aşikar. Orta Asya bozkırında kurt hayatta kalmanın ustasıdır. Açlığa dayanır, soğuğa göğüs gerer, sürü halinde hareket eder ama gerektiğinde tek başına yolunu bulur. Türkler bu özelliklerde kendi yaşamlarının yansımasını gördüler. Bozkırda nasıl ayakta kalacaklarını kurttan öğrendiler. Onu izlediler. Dayanıklılığını benimsediler. Özgürlüğünü örnek aldılar. Kurt gibi yaşamayı başardıkları için Bozkır'da yüzyıllarca hüküm süren devletler kurabildiler. Kurt mitine bir de sosyolojik ve politik yorumla bakarsak, bir milletin en zor zamanda bir kurtarıcıya ihtiyacı olur. Çıkmazdayken rehber arayışı büyür. İşte bu yüzden kurt kriz anlarının simgesidir. Bu yüzden destanda Oğuz Kağan'a yolu o gösterir. Ve bu yüzden atatürk Bozkurt diye anılır. Tıpkı destandaki gibi Türk milletinin yolunu o açtı. İngiliz yazar Armstrong Atatürk'ü anlatırken kitabının adını The Grey Wolf koydu. Çünkü o kurt mitinin yazılı tarihteki gerçek karşılığıydı. Elbette başka kültürlerde de kurt var. Roma'da Romulus ve Remus'u emziren kurt. Moğol destanlarında soyun başlangıcıdır kurt. Ama hiçbirinde Türklerdeki kadar güçlü bir lider, yol gösterici anlamı yoktur. Bugün dijital ve fantastik evrende kurt hala vahşi, saldırgan, kontrolsüz bir figür olarak temsil ediliyor. Bizim destanlarımızda kurt, yolunu kaybedenlere ışık tutar. Kurt bir karakter meselesidir. Ve bu mesele bize hala şunu söyler. Çıkış vardır, yol vardır, rehber vardır. Peki sizce Bozkurt'un bize verdiği en önemli mesaj ne? Bozkurt sadece geçmişin bir miti değil. Yorumlarda buluşalım. Türk mitolojisi ışığında günümüzü daha iyi anlamak için Karakter Meselesi'ne abone olun.